Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Çok şükür ligler başladı arkadaşlar. Bu da ne demek oluyor? Artık her gün düzenli kupon paylaşımı devam edecek. Biliyorsunuz Telegram grubunun da linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da bizi takip etmeyi unutmayın. Ee, gelelim arkadaşlar e, Trabzon karşılaşmasına. Birçok e, insanlar Trabzon'a Misli ikiye e, tek geçti. Misli iki kazanır kazanmaz e, bir şey diyemem. Sonuçta Trabzonspor e, kazanmak için sahaya muhakkak çıkacaktır. Ama İstanbulspor'un da elindeki eline armut toplamayacaktır arkadaşlar. Misli ikinin patlama olasılığı olacağını e, düşündüğüm için, çünkü ligin ilk karşılaşmalarını neye göre değerlendirmek e, doğru o bulunmaz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Trabzonspor geçen senenin şampiyonu oldu ve e, transfer olarak da fena ya da hatırı sayılmayacak derecede transfer olduklarını e, gözlemledik. Ayrıca Trabzonspor moralmen e, gayet e, iyi olduklarını düşünüyorum. Geçen seneye göre değerlendirirsek arkadaşlar. Ayrıca e, dediğim gibi İstanbulspor'un da kendi evinde bir gol bulma olasılığında yüksek olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi patlama olasılığı var mı yok mu? Büyük takımların ilk karşılaşmaları belli genelde olmaz arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi geçen senenin şampiyonu olarak e, sahaya çıkacak bir Trabzonspor var. Unutmayın e, bunu. Çünkü dediğim gibi psikolojik bir baskı demek arkadaşlar bu. Psikolojik baskının da ne gibi sonuçları olacağını sizler düşünün. Gelelim Lyon karşılaşmasına. Lyon karşılaşmasının da iki buçuk üstünün çıkma olasılığını düşünüyorum arkadaşlar. Hatta üç buçuk üstüne dahi çıkma olasılığını, ihtimalini düşünüyorum. Umarım yanılmayız. Sabah aslında kaydettiğim zaman arkadaşlar iki nokta sıfır beş iki nokta on beş değerindeki kuponumuzdu. Şu an ise bir nokta doksan sekiz. Sizler ne zaman tercih edersiniz bilemem. Umarım güzel bir gün geçiririz. Dediğim gibi herkese hayırlı olsun arkadaşlar. Ligler başlıyor. Umarım güzel, şaibesiz, güzel, mutlu bir lig geçirmeyi, ta güzel bir lig geçirmeyi düşünüyorum. İnşallah geçen seneki saçma sapan hakem hataları, e, affedersiniz dünya çerçevesinde biliyorsunuz ki V A R sistemi artık her futbolda var. Ama V A R'ın da dünya üzerinde en kötü yönetildiği ülkeler arasında olduğumuzu, bir İtalya, iki de Türkiye olduğunu düşünüyorum kendi açımdan. Herkese sevgiyle selamlıyorum. Dediğim gibi herkesin e, hafta sonunda güzel geçsin. E, dediğim gibi benim e, videolarımı like atıyorsunuz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Her ne kadar like e, insanlara fazla atarsa o kadar insana ulaşıyoruz. Malum biliyorsunuz ki bu işi ücretsiz yapıyoruz. Sizlerden ricam like'larınızı esirgememeniz. Şimdi hoşçakalın. Görüşmek dileğiyle.